Bak bak nasıl tırsıkmışsın.
Hadi be, seni de göreceğiz şimdi.
Bak bak şuna bak. Aha, şimdi çıktım ben. Ben de her zamanki gibi temkinliyim.
<laughs> Ona temkinli demezler canım, korkak derler.
Bu onlara aldığımız ilk attı. Sonra bir alıştılar, atın tepesinden inmez oldular. Yarışlar, marışlar.
Yarış faslına istersen hiç girmeyelim baba.
Niyeymiş o?
<laughs> Babam bizimle yarış yapardı ve her seferinde insafsızca kendi kazanırdı. Hani biraz geride kalayım, şu çocuklara kıyak yapayım. Yok öyle şeyler. Bir bakarız babam uçmuş gitmiş.
Biz de arkasından kan ter içinde koşturuyoruz.
Bizde iltimas yok. Kazanacaksan bileğinin hakkıyla kazanacaksın.
Baba ne iltiması ya? Biz ne anlarız yarıştan? Şu kadar çocuğuz.
Yani.
İyi de hoş mu yani şimdi beni geçin diye sizi beklemek? Anlamayacak mıydınız bunu?
E anlayacaktık tabii ama zaten biz de her seferinde yap demiyoruz.
kırk yılda bir yapsan itirazımız olmazdı yani.
Yani.
Ama şimdi yarışalım, babam yine geçer bizi.
Hasan Efendi gelmiş. Sizinle önemli bir şey görüşecekmiş.
Gelsin.
Efendim iyi akşamlar. Rahatsız ediyorum ama rüzgar iyi değil. Filiz Hanım haber vermemi istemişti de. Veterinerle konuştum. Sabaha kadar atı sıcak tutun dedi. Söylediği ilacı verdim.
Hı hı.
Şu anda beklemekten başka yapacak bir şeyimiz yok.
Gece yanında ben kalırım. Sen git Hasan Efendi, sabah gelirsin.
Ben kalırım Filiz Hanım. Merak etmeyin.
Yok, sen git yat. Ben uyuyamam şimdi. Rüzgar elimde büyüdü. Beni yanında ister o.
Peki o zaman.
Aa, Hasan kalsa daha iyi değil mi? Sabah erken gelirsin. Burada sabahlanılır mı kızım?
Anne, ne olur ısrar etme. Aklım buradayken nasıl yatar uyurum ya? Hadi siz de gidin ne olur.
Ben seninle kalırım.
Murat, uzatmasan.
Biraz arkadaşlık ederim sana. Fena mı olur? Hem artık ben de bu saatte eve dönmeyeyim. Ayrıca benim de bir atım var biliyorsun. Anlarım bu işten.
Evet, bu iyi fikir bak. Hem biriniz uyursanız diğeriniz uyanık kalır.
İyi, peki o zaman.
Siz merak etmeyin.
Davetimi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Ne demek? Benim için bir zevk.
Hı hı.
Bir şeye ihtiyacın var mı? Kahve filan ister misin?
Yok sağ ol. Belki daha sonra.
Hı hı.
Anneme söyleme, önce kesinleşsin. Sonra bir terslik olur, işe giremez filan. Dilinden kurtulamayız sonra.
Her gün ta Halkalı'ya gidip gelecek öyle mi?
Öyle.
Ne hayat be. Peki senin işle ilgili planlarını biliyor mu?
Yani kursa gittiğimi filan evet. Ama çalışmaya devam etmek istediğimi söylemedim. Şimdi olmaz.
Ne zaman olur?
Bilmiyorum. O kadar çok tepki gösteriyor ki çok zor söylemek.
Niçin peki illa da orada çalışmak istiyorsun?
Allah Allah. Sanki çok seçeneğin var da sen de tuhaf tuhaf konuşuyorsun ya.
Ömer nasıl?
İyi. Bugün derse girdi.
Hiç şaşırmam. Son günlerde senin olduğun yerde pat diye bitiveriyor.
Bir çeşit tiyatro yaptık. İçimizden biri satıcı oldu, o da müşteri.
Kalıbımı basarım, satıcı sen oldun.
Nalan.
Ya adam sana yazılıyor, anlamıyor musun?
Sussana.
Bana kırgın değilsin değil mi?
Neden kırgın olacaktım?
Biliyorsun işte restorandaki o konuşmadan sonra.
Hayır değilim. Aksine açık olman beni rahatlattı. Tabii kollarıma atılmanı tercih ederdim ama.
Bu işler ne tuhaf değil mi?
Hangi işler?
Gönül işleri. Sana bakıyorum da sevgilin olmak için can atan kaç kız vardır kim bilir.
Senin dışındakiler beni ilgilendirmiyor.
Tuhaflık bende zaten. Ne aradığımı bilmiyorum ama bir şey arıyorum, bu kesin. Adını koyamadığım, tanımadığım bir duyguyu bekliyorum. O neyse, var mı yok mu belli değil. Ayaklarım tavana mı vuracak, göklerde mi uçacağım bilmiyorum. Çok zor senin işin. Bir an önce benden kurtulman lazım.
Aramızdaki fark şu. Ben ne istediğimi çok iyi biliyorum. Sen henüz bilmiyorsun.
Henüz?
Henüz. O zamana kadar bekleyeceğim.
Murat, bu ajandana yazacağım bir tarih değil, farkındasın değil mi? Yani hiçbir zaman olmayabilir. Programına uymayabilir.
İşin güzel yanı bu. Risk almayı seviyorum. Eğer kazanırsam çok değerli bir şey kazanacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.